Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Çopur Hocanız ve bugün Hiper Zeka kanalında beşinci sınıf öğrencilerimizle beraber veri yorumlama kısmına devam ediyor olacağız arkadaşlar. En son sayfa iki yüz kırk yedide kalmıştık. Oradan devam edeceğiz. Birazcık videomuz, birazcık sorularımızın çözüm süresi uzun olabilir. Kendini buna göre hazırla arkadaşım. Bak, modumuzu yüksek tutalım, <laughs> hızlı ilerlemeye çalışalım. Ama birazcık bu videomuz diğerlerine göre biraz daha uzun olacak diyelim. Kendimizi buna göre hazırladıktan sonra elimize kalem, önümüze notlar. Ne diyoruz? Gelsin sorular. Şimdi on ikinci sorumuzla başlayalım arkadaşım. Bak bana diyor ki net doğru sayısından yanlış sayısının üçe bölümünün çıkarılmış haliyle bulunmaktadır. Aşağıdaki tabloda Ali'nin bursluluk sınavındaki derslere göre doğru, yanlış ve boş sayıları gösterilmiştir. üç yanlışın bir doğruyu götürdüğü bu sınavda her branşta cevaplanması gereken yirmi beş soru vardır. Buna göre Ali bu sınavda kaç net yapmıştır diyor arkadaşım. Bak on yedi ile burada altıyı topluyorsun. Değerlerimizi buna göre yapacağız. Bak on yedi ile altıyı topluyorsun arkadaşım yirmi üç. E yirmi beş olabilmesi için iki tane burada yanlışımızın olması lazım. on sekiz ile üçü topluyorsun. E diyorsun ki hocam dört tane boşumuz var. dört ile ikiyi topluyorsun. on burada altı. E hocam on dokuz tane doğrumuz var. E burada boş sayımız yok. Buraya da biz çok rahat bir şekilde on dokuz diyebiliriz. Peki arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Hocam burada üç tane yanlışım var. on sekiz tane doğrumuz var. O zaman diyeceğiz ki buradaki netimiz on yedi. Cebe koyduk, güzel. Hocam burada altı tane yanlışımız var. üç yanlış bir doğruyu götürüyor. altıyı üçe böldüğüm zaman iki, on dokuzdan da ikiyi çıkarttığım zaman on yedi de burada. E hocam burada ne yapacağız? dört bölü üç diyeceğiz arkadaşım. dört bölü üç dediğimiz zaman buradaki netimiz on yedi virgül altı olacak arkadaşlar. Çünkü dört bölü üçün değer olarak bulunmuş hali neye karşılık gelecek? bir virgül üçe. E hocam biz burada iki bölü üç dediğimiz zaman sıfır virgül altı elde etmiş olacağız. Tabii ki bunlar bizim için yaklaşık değerlerimiz. Burada da elde edeceğimiz değerimiz on altı virgül üç. Hocam bunların hepsini bir güzel topladığımız zaman altmış yedi virgül dokuz yani altmış sekiz netimiz var diyebiliriz. on ikinci sorumuz için arkadaşlar güzel bir soruydu. Mantığını doğru kurabilmek bizim için kıymetli. Bak iki, dört, altı, sekiz. Çaydan sekiz tane sipariş vermişiz. iki, dört, beş. Sodadan beş tane, kahveden iki, bir daha üç tane sipariş vermişiz. Çayın fiyatı kırk T L. Hocam sekiz ile kırkı çarpıyorum. Burada üç yüz yirmi T L'yi elde ettik. Bir şişe soda elli lira. E beş çarpı elli dediğimiz zaman arkadaşım iki yüz elli elde ediyoruz. Buradaki değerleri topladığımız zaman beş yüz yetmiş T L'lik bir tutar elde ettik. Ne kadar hesap ödedik? yedi yüz elli. Hocam yedi yüz elliden beş yüz yetmişi çıkarttığımız zaman geriye elde edeceğimiz değerimiz yüz seksen. Demek ki kahvenin toplam tutarı yüz seksen. E ben üç tane kahve aldım. yüz sekseni burada üçe böldüğümüz zaman elde edeceğimiz değerimiz altmıştır. Kahvenin bir tanesinin fiyatına da biz altmış T L diyebiliriz arkadaşlar. Gayet basit, gayet kolay bir soruydu. Geldik on dördüncü sorumuza. Bir otobüs firmasının Ocak ayında taşıdığı yolcu sayısı iki bindir. Bak Ocak ayında hemen buraya Ocak ayı yazıyorum. Ocak ayında taşıdığı yolcu sayısı iki bin. Bu firmanın Ocak ayında taşıdığı yolcu sayısı Şubat ayından dört yüz fazla. O zaman Şubat'a biz dört yüz çıkarttığımız zaman bin altı yüz diyebiliriz. Mart ayından iki yüz eksik. O zaman Mart ayına da biz ne diyeceğiz arkadaşım? iki bin iki yüz. Buna göre bu firmanın üç aylık taşıdığı yolcu sayısını gösteren sütun grafiğini çizelim. Arkadaşlar tabii ki buraya bir çizgi koymamız lazım. Bu çizgi ne anlama geliyor? Hocam sıfırdan başladık devam ettik diyoruz. Bunu unutmayalım. Şuraya geldik. bin altı yüzü buraya yazalım. bin sekiz yüzü buraya yazalım. iki bini buraya yazalım. iki bin iki yüzü buraya yazalım. Ocak ayında iki bin demedik mi arkadaşım? Hemen buraya ocağı bir güzel çiziyorum. Hocam burası Ocak ayı. Tamam. Şubat ayında bin altı yüz. Hemen geliyorum. bin altı yüz içinde buraya geldik. Şubat ayını yazdık arkadaşım. E son olarak Mart iki bin iki yüz. Hemen Mart'ı da geldik. Buraya bir güzel çiziyoruz. Buraya da Mart ayı diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyerek grafiğimizi tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. on beşinci sorumuza geldik. Bir ilimizde iki bin yirmi yılında üretilen arpa, buğday, yulaf, mısırın üretim miktarını gösteren yukarıdaki grafikte ürünlerin adlarının yazılması unutulmuştur. Bu ilimizde arpa üretim miktarı buğday üretimden yüz ton az. Yani arpadan arpaya yüz eklediğimiz zaman, yani arpa üretim miktarı arpaya yüz eklendiğinde buğdayı elde etmiş olacağız. Mısır üretiminden de elli ton fazladır. Buna göre sütun grafiği noktalı yerlere gelecek ürünleri yazalım. Bak arkadaşım buradaki değerim iki yüz elli. Eğer ben bundan yüz çıkarırsam neyi bulacağım? yüz elli. Bak yüz elli. Eğer yüz elliden de ben elli çıkarırsam elde edeceğim değerim kaç? yüz. Sanki istediğim bu şartları elde edebiliyorum gibi. O yüzden biz şöyle bir yol izleyelim. Hocam burası buğday olsun. Bak burası buğday olsun. Burada arpayı verelim. Arpayı verelim. Buraya da mısırı verelim. Mısırı verelim. Hadi deneyelim. Arpanın değeri kaç? yüz elli. yüz eklediğim zaman buğdayı elde ediyor muyum iki yüz elli ile? Evet. yüz elliden elli çıkarttığım zaman mısırı elde ediyor muyum? Evet, yüz. E o zaman her şeyimizi doğru bir şekilde yerleştirdik. Son ürünümüzde ne olacaktır arkadaşım? Yulaf olacaktır. Yulafın da değeri zaten bizlere iki yüz olarak verilmiş diyelim. on beşinci sorumuzu bitirdikten sonra on altıncı sorumuza bir güzel geçelim. Bak arkadaşım, yirmi tanesi bir saatten az. O zaman yetmişi yirmi ile çarpacağız. Peki on beş tanesi bir üç saat arası. doksanı biz burada ne yapacağız? on beş ile çarpacağız. on tanesi üç altı saat arası. beş tanesi de arkadaşım altı on iki saat arasında otoparkta kalmış. Toplam bize elde edeceğimiz gelir soruyor. Burası bin dört yüz doksan ile on beşi çarpıyorum bin üç yüz elli. Burası bin yüz elde ediliyor. yüz otuz ile beşi çarptığımız zaman da altı yüz elli değerini elde ettik. Bunların hepsini bir güzel topladığımız zaman da dört bin beş yüz ile on altıncı sorumuzun doğru cevabını vermiş olduk sevgili arkadaşım. on yedinci sorumuza geçtik. Devam ediyoruz. Kırmızı rengi seçen öğrenci sayısı doksan. Bak arkadaşım iyi izle burayı. İyi izle. bir, iki, üç, dört, beş. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı dilim, altı dilim kaçmış? doksanmış. Bir dilimi bulmak için doksanı benim altıya bölmem lazım. doksanı altıya bölersem kaç oldu? on beş. O zaman hocam biz burada bir, iki, üç, dört. dört ile ne yapmam lazım? on beşi çarpmam lazım. dört çarpı on beş burası altmış. Aynı şekilde buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ile on beşi çarpıyorum. yetmiş beş. Aynı şekilde bir, iki, üç, üç ile on beşi çarpıyorum. kırk beş. kırk beş, yetmiş beş, altmış, doksan. Bunların hepsini bir güzel topladığımız zaman da elde edeceğimiz toplam değerimiz iki yüz yetmiş olacaktır. on yedinci sorumuzun doğru cevabını da bu şekliyle vermiş olduk diyelim sevgili arkadaşım. Hazırsanız bir diğer sayfamız sayfa iki yüz elli ile sorularımızı çözmeye devam edelim. beşinci sınıftaki öğrencilerin sayılarına ilişkin bazı veriler grafikte gösterilmiştir. beşinci sınıflarda toplam yetmiş öğrenci vardır. C sınıfındaki öğrenci sayısı B sınıfındaki öğrenci sayısından beş kişi fazladır. Hocam önce biz A sınıfında yirmi üç öğrenci var ya, yetmişten yirmi üçü bir güzel çıkartalım. Çıkarttığımız zaman kaç oldu arkadaşım? kırk yedi. Ne diyor? C sınıfındaki öğrenci sayısı B sınıfındaki öğrenci sayısından beş fazla. Eğer ben fazlalık olan bu beşi kırk yediden çıkartırsam eğer geriye kalan kırk iki hem B'nin hem de C'nin eşitlendiğini mi bana vermiş olacaktır? Evet hocam. O zaman biz burada kırk ikiyi ikiye bölersek ne elde edeceğiz? yirmi bir. Hocam burası yirmi bir, beş eklediğimiz zaman da burası yirmi altı. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şekilde de kırk yedi değerini elde edebileceğiz. Ne diyor? C şubesindeki öğrenci sayısı kaçtı? yirmi altı. A şubesindeki öğrenci sayısı kaç? yirmi üç. Kaç fazladır diyor? üç öğrenci fazladır diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. on dokuzuncu sorumuzla devam edelim. yüz kişiden oluşan bir gruba en çok sevdiğiniz spor türü hangisidir sorusu sorulmuş ve aşağıdaki grafiğin bazı bölümleri oluşturulmuştur. Bu grupta en az sevilen spor türü basketbol. Bak en az basketbol. Şöyle altına yazalım. En az. Peki en çok sevilen spor türü de futbol. En çok. Şaşırmamak lazım <laughs> arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyoruz. Buna göre masa tenisini sevenlerin sayısı en fazla kaçtır? E, yüz kişi vardı. Tamam, yüz kişi vardı. E, yirmisini çıkarttığım zaman geriye seksen kaldı. Arkadaşlar futbol, voleybol ve masa tenisi eğer birbirine eşit olmuş olsa idi biz sekseni üçe tam olarak bölebilirdik ama eşit değil. Şimdi benden istediği ne arkadaşım? Masa tenisinin en fazla olmasını istiyor. Masa tenisinin en fazla olması isteniyor. En az basketbol, burasının yirmi olduğunu unutmayalım. Bak, masa tenisi sevenlerin sayısının en fazla olabilmesi için ben burada şöyle bir yol izlemek istiyorum. İzleyeceğim yol şu. Voleybol basketboldan fazla olsun ama en az fazlalığımız olsun. Yani voleybolumuz yirmi bir kişi olsun. Olmaz mı? Bence olur. Mantıklı da olur.
Eğer ben buraya yirmi bir dersem, voleybola yirmi bir dersem seksen birden yirmi bir çıkartmam gerekiyor mu? Evet. E, elde edeceğim değerim kaç arkadaşım? elli dokuz. E tamam, bence gayet güzel geldik. elli dokuzu da parçalayabilir miyim? Evet, parçalayabilirim. Nasıl parçalayabilirim? otuza yirmi dokuz diyebilirim arkadaşım. E otuza yirmi dokuz dersem futbol bizim için burada otuz olması ve masa tenisinin de bizim için burada yirmi dokuz olması yeterli olacaktır. Futbol hem en çok oldu otuz sayısı olarak, masa tenisi de en fazla sayıya ulaşmış oldu. Masa tenisi sevenlerin sayısı en fazla yirmi dokuz olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Burada voleybolu basketboldan fazla en az seçerek aslında masa tenisini kolay bir şekilde arttırmayı bulmuş olduk diyelim ve yirminci sorumuz ile devam edelim. yirminci sorumuz diyor ki bir manava satılan meyve miktarı ve fiyatları. Bana diyor meyvelerin tamamı satıldığında ne kadarlık bir gelir elde edeceğim? Elmadan yirmi beş adet satmışız, yirmi beş kilogram satmışız. Armuttan ne kadar satmışız? yirmi kilo satmışız arkadaşım. Çilekten ne kadar? on beş. Hocam buradaki değerleri bir güzel çarpalım. yirmi ile yirmi beşi çarpıyorum beş yüz. otuz ile yirmiyi çarpıyorum altı yüz. kırk ile on beşi çarpıyorum altı yüz. Bu değerleri bir güzel topluyorum. bin yedi yüz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sorumuzun doğru cevabı bin yedi yüzdür diyebiliriz arkadaşlar. Geldik yirmi birinci sorumuza. Güzel soru. Kalemin tamamı sekiz yüz arkadaşım. Kaç dilime sahip kalem? iki dilime sahip. ikiye böldüğüm, baş, böldüğüm zaman birim başına dört yüz düşüyor. Silgimizin tamamı altı yüz. bir, iki, üç. altı yüzü ben burada üçe böldüğüm zaman birim başına düşen iki yüz. Deftere bakıyorum, tamamı bin iki yüz. bir, iki, üç, dört, beş. beşe böldüğüm zaman birim başına düşen miktar iki yüz kırk. E bana diyor ki bunları büyükten küçüğe doğru sırala. Arkadaşım dört yüz ile kalem en büyük, sonra iki yüz kırk ile defter, sonra iki yüz ile silgi diyebiliriz. Buna göre de bu sorumuzun doğru cevabını verdikten sonra hızlı bir şekilde biz mevcut testlerimize geçebiliriz. Bugün testler biraz fazla olacak arkadaşlar. Yani üç test, dört test çözeceğiz herhalde. O yüzden biraz ders videomuz uzun sürecek. Kendinizi buna göre hazırlayın dememdeki sebep buydu. Şimdi aşağıdaki grafikte bir arkadaş grubunun bir günde okudukları sayfa sayıları verilmiş. En fazla kim okumuş? Bas bas bağırıyor. Deniz, Deniz diye arkadaşım. En az sayfayı kim okumuş? Gene bağırıyor Berk diye. Can Efe'den kaç fazla okumuştur? Can ve Efe. Burası altmış arkadaşım, burası kırk. E gene çok basit bir şekilde yirmi olduğunu söyleyebiliriz. Gruptakiler, gruptakiler okudukları sayfa sayısına göre azdan çoğa doğru sıralandığında baştan ikinci. Azdan çoğa doğru Berk burada en az. Sonra Efe, e tabii ki arkadaşım Efe olacaktır. Çok fazla kurcalamaya gerek yok. Gruptakilerin hepsi toplam kaç sayfa okumuştur? Arkadaşlar elliyi, burada otuzu, altmışı, yetmişi ve kırkı. Buradaki tüm değerleri topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz iki yüz elli ile beraber sorumuzun doğru cevabını D şıkkı olarak bulacağız. Her bir araba beş arabayı temsil ediyor. Mayıs ayında toplam kaç? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Hayırlı uğurlu olsun. Yılın ilk üç ayında bakalım beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk arkadaşım. Burada da cevabımız D şıkkı. İlk altı ayda kaç araba satılmıştır? Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuzla beşi çarpabilirsin. Böyle bir yol izleyebilirsin ya da beşer beşer sayabilirsin. Saydığımız zaman da arkadaşım doğru cevabımız C şıkkı doksan beş olacaktır dedik. Diğer sayfamıza geçtik. Diğer sayfamızdaki sorularımız ile devam ediyoruz. Bakın şimdi elli notunu alan kaç kişi var? Sayalım mı? bir, hemen iki, başka başka üç, dört. dört kişi var arkadaşım. Peki buraya dört yazılmalıdır. Doğru, hiçbir sıkıntı yok. Toplam yirmi öğrenci katılmıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. E, A şıkkı da doğru. yetmiş alan kaç kişi var? yetmişi farklı bir renkte belirleyelim. bir, iki, üç. E hocam burası da üç. E arkadaşım otomatikman C de doğru olduğuna göre buna göre sorumuzun doğru cevabı yanlış olarak D şıkkıdır diyebiliriz. onuncu soru. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir çiftlikte bulunan hayvanların sayısı gösterilmiştir. Ayak sayısı kaçtır? elli tane koyun var. dört ayaklı. dört ile çarpıyorum iki yüz. Birçok öğrenci diyor ki hocam koyun kaç ayaklı, inek kaç ayaklı, hocam tavuğun... Ya arkadaşım bunları bil artık ya. Bunları bil, bunları bilerek yap ki zorlanmadan ilerleyelim. Biliyoruz ineğin, tavuğun, koyunun kaç ayaklı olduğunu, buna göre ilerleyebiliriz. İnek burada dört ayaklı, dört ile çarpıyorum yüz altmış elde ediyorum. E tavuk iki ayaklı, otuz çarpı iki diyorum, altmış elde ediyorum. altmış, yüz altmış, iki yüz. Bunların hepsini topluyorum, dört yüz yirmi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Aşağıdakilerden hangisi yanlış anlaşılmaya yol açabilecek bir grafik değildir? Bak arkadaşım üç yüz, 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 yüz yanlış olmaz. Artış miktarını buna göre doğru bir şekilde yapmamız lazımdı. Buradaki ifademizi yanlış belirtmiş. elli, on, on, on olmaz arkadaşım, olmaz. on, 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 on doğru gibi gözüküyor ama çok geniş bir sütun vermiş. Olmaz. Burada tek doğrumuz arkadaşlar D şıkkıdır diyebiliriz. Yine bana diyor ki tamamından elde edilen gelir ne kadar? Temmuz'da ne kadar satmışız arkadaşım? Temmuz'da dört yüz kilo satmışız. dört yüze kırkı çarpıyorum, on altı bini yapıştırıyorum. Ağustos ayında üç yüz. üç yüz ile elliyi çarpıyorum. Burada on beş bin elde ediyorum. Eylül ayında beş yüz. altmış ile beş yüzü çarpıyorum. Burada otuz bini elde ediyorum. Bu arkadaşların hepsini bir güzel topluyorum. altmış bir bin ile sorumuzun doğru cevabını B şıkkı olarak bulabiliyorum arkadaşım. Geldik diğer testimize. Ben de hemen şuradan diğer testimize geçiyorum. Sizinle beraber takibini kolay bir şekilde yapabilmem için. Şimdi Diyor ki bir sınıftaki öğrencilerin matematik dersine ait not grafiği verilmiştir. Hangisi yanlıştır? Sınıfta en çok alınan not dörttür. Bakıyoruz. Evet arkadaşım doğru. bir ve iki notunu alan öğrenci sayısı. Bakıyoruz. iki, dört. Evet. beş not alan öğrenci sayısından azdır. Bakalım. dört ile ikiyi topluyoruz burada arkadaşlar. dört ile ikiyi topluyoruz. beş, üç. bir ve iki notunu alan öğrenci sayısı üç ve beş. Hemen şurada üç ve beşi de bulalım. üç ve beşi de buraya beş diyelim. Buraya üç diyelim. Bu ikisinin toplamı sekiz. Bu ikisinin toplamı altı. Evet arkadaşım. Bu da doğru. Bu sınıfta on beş kişi vardır. Sayalım. iki burada, dört burada, altı. E beş burada, e on bir. E arkadaşım üç burada. E elde ettiğimiz değer on dört. E bir de altı eklediğimiz zaman mümkün değil on beş olması. Birinci sorumuzda yanlış olan cevabımız C şıkkıdır dedik. Geliyoruz buraya. Burada birçok öğrenci böyle hop balıklama atlıyor. Ne diyor? Hocam üç diyor, beş diyor, böyle yapıştıra yapıştıra gidiyor yirmi sekize hemen işaretliyor, bir sazanlık yapıyor. Yapma arkadaşım. Bak cep telefonu sayısı bir. üç çarpı bir üç diyeceksin. Burada beş var. Cep telefonu sayısı iki. Ne diyeceksin? beş çarpı iki on diyeceksin. beş, altı, yedi. yedi çarpı üç diyeceksin. yirmi bir. beş, on. dört tane var. on çarpı dört diyeceksin. kırk burası. yirmi biri şöyle biraz daha güzel bir şekilde yazalım. E beş çarpı üç diyeceksin. on beş. Topla bu arkadaşlarımızı. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı seksen dokuz arkadaşım. Geldik buraya. En çok turist Ağustos ayında gelmiştir. Temmuz ayında gelen turist sayısı Haziran ayına göre daha fazladır. Bunu veren hangisi? Arkadaşım direkt sorunun cevabına gidiyorum. Temmuz Haziran'dan fazla, en çok Ağustos'ta gelmiş. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı diyebiliriz. Geldik diğer sayfamıza. Dördüncü sorumuzdayız. Ne diyor? Dördüncü sorumuzda bizlere. Diyor ki ülkemizde yıllara göre üretilen fındık miktarı grafikte verilmiştir. En fazla üretim iki bin on dört yılında olmuştur. Evet doğru arkadaşım. iki bin on beş yılında üretim elli beş tondur. Arkadaşım bak iki bin on beşteki üretim elli beş tondur diyemem. Aralığına gelmiş ama e belki elli sekiz, e belki elli iki, belki elli dokuz. Maalesef iki doğrudur diyemem. iki doğru olamadığı için zaten sorumuzun cevabı çok basit bir şekilde ortaya çıkıyor ama iki bin on iki yılında üretim miktarı iki bin on altı üretim miktarından fazladır. iki bin on iki iki bin on altıdan fazla. Buna göre de arkadaşlar dördüncü sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır dedik. Aşağıdaki grafiklerin hangisi yanlış anlaşılmalara yol açabilir? Bak yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Arkadaşlar buraya ben sıfır dersem farkımız beş, bir, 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 bir. Böyle bir şeyin olamayacağını ben sizlere söylemiştim arkadaşlar. Buna göre beşinci sorumuzdaki C yanlış anlaşılmalara yol açabilir dedik. Buraya geldik. E, toplam gelirimiz soruluyor. Çorbadan biz kaç adet sattık arkadaşım? altmış. Hocam on yedi ile altmışı bir güzel çarpıyorum. bin yirmi. Tamam. Yemek yemekten kaç adet satmışız? yetmiş. Hocam on sekize yetmişi çarpıyorum. bin iki yüz altmış. Güzel.
Pilava geliyorum. Pilav nerede arkadaşım? elli. Hocam on altı ile elliyi çarpıyorum sekiz yüz. Güzel. Tatlıya geliyorum. Tatlı kırk. Hocam on beş ile kırkı çarpıyorum altı yüz. Buradaki tüm değerleri topladığımız zaman üç bin altı yüz seksen ile beraber sorumuzun doğru cevabını A şıkkı olarak buluyoruz. Devam ediyoruz. Hangisi söylenemez? En yüksek notu Burcu almıştır. Evet arkadaşım, Burcu en yüksek notu almış. En düşük notu Derya almıştır. Evet arkadaşım, doğru. Ali'nin notu doksandır. Ya ne bileyim doksan. Belki seksen bir. Bu aralığa denk geliyor ama kesin bir değer olmadığı için söyleyemiyoruz arkadaşlar. yedinci sorumuzun doğru cevabını bu şekilde verdiğimize göre geliyoruz diğer sayfamızdaki sorularımıza. Bak, bir mağaza Anneler Günü dolayısıyla dört gün boyunca indirimli ürün satmıştır. Dördüncü gün üçüncü günün iki katı kadar ürün satmıştır. Birinci ve ikinci gün toplamda üçüncü günden daha fazla ürün satmıştır. Bu bilgilere uygun olan hangisi var? Bak, direkt doğru cevap üzerinden gideceğim arkadaşlar. Dördüncü gün üçüncü günün ne diyor arkadaşım? İki katı kadar bak. Hemen geliyorum. Hocam burası elli, burası yüz. elli yüz, iki katı kadar. Birinci şart uydu. Birinci ve ikinci gün toplamda üçüncü günden daha fazla. Bak arkadaşım yirmi burada, altmış burada, bu ikisinin toplamı seksen. Evet, elliden fazla. Buna göre sorumuzun doğru cevabı C şıkkı diyebiliriz. Geldik buraya. E, sıklık tablosunu oluşturmamız isteniyor arkadaşlar. İki notunu alan kaç kişi var? Hadi sayalım. bir, iki, evet, üç, dört, beş kişi var. Hocam beş kişi, beş kişi, beş kişi. Güzel. Devam ediyorum. üç notunu alan kaç kişi var? bir, iki, evet, üç, dört, beş, altı. Hocam altı, altı. O zaman A ve B gitti. E, dört notunu alan kişi sayısı bana cevabı verecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir olduğuna göre de arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır dedik. Hamza her gün bir önceki günden daha fazla soru çözerek beş gün boyunca toplamda dört yüz otuz beş soru çözmüştür. Evet, güzel. Buna göre Hamza çarşamba günü en fazla kaç adet soru çözmüştür? Ya önce seksen ile seksen beşi bir güzel topla, yüz altmış beş. Hocam dört yüz otuz beş değerinden yüz altmış beşi çıkaralım, iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişi üçe bölersem eğer doksan. Eğer her gün eşit bir şekilde çözmüş olsalardı doksan olacaktı. Hocam bunun bir eksini alalım seksen dokuz, bunu bir arttıralım doksan bir. Çünkü çarşambanın en fazla olması isteniyor. Buna göre de üçüncü sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır dedik. Diğer sayfamıza bir güzel geçtik arkadaşlar. Gene bir ayak sorusu hocam. Ayaklar geldi gene. Koyun dört, tavuk iki, tavşan dört arkadaşım.
Okulda bana şey diyorlar, hocam tavşanın öndeki e, işte elleri o ayakları değil, onu ayak olarak sayamayız falan diyor. Diyorum ki oğlum nasıl koşuyor tavşan? Dördüyle beraber. E, o zaman sen ellerinle koşabiliyor musun? Hayır. O zaman dört <laughs> ayaklıdır falan. Böyle ilginç anılar yaşayabiliyoruz okulda arkadaşlar. Ama klasik bilgilerimizi, kurallarımızı kullanalım. Koyunları burada biz dört ile çarpacağız. yüz yirmi sekizi elde edeceğiz. iki ile çarpacağız. otuz altıyı elde edeceğiz. dört ile çarpacağız. yirmi dört. Buradaki tüm değerleri bir güzel topladığımız zaman yüz seksen sekiz ile A şıkkını bulmuş olacağız dedik. Geldik buraya. Bak arkadaşım. Aşağıdaki iki soruyu buna göre cevaplandıracağız. üç kilo yüz sekizmiş. O zaman şöyle yapalım mı? Ne yapalım? yüz sekizi üçe bölelim. Birim başına olan tutarı bulalım. otuz altı. yüzü ikiye bölelim. Bir tanesi elli. Hocam dörde bölelim. Bir tanesi kırk altı. Hocam üçe bölelim. Bir tanesi altmış üç. Birim fiyatı en pahalı olan altmış üç ile beraber baldır arkadaşım. Güzel. iki kavanoz bal. Peki kavanoz bal yani altmış üç çarpı iki yüz yirmi altı. iki paket çay. Çayımız kırk altı. kırk altı çarpı iki diyoruz doksan iki. Bu iki arkadaşı güzelce ne topluyoruz? iki yüz on sekiz ile beraber sorumuzun doğru cevabını B şıkkı olarak buluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Diğer sorumuz. Yukarıda kare kağıtta bir sınıftaki beş arkadaşın bir haftada okudukları sayfa sayıları sorusuna verdikleri cevaplar gösterilmiştir. En fazla en az okunan sayfalar arasındaki fark altmış olduğuna göre. Arkadaşım bak en fazlayla en az. Aradaki birim kare kaç tane sayalım mı? Şimdi şuraya karşılık geliyor. bir, iki, üç, bak bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki beş tanesi altmışa karşılık geliyormuş. Hocam o zaman biz altmışı beşe bölersek her birim karemiz on ikiye karşılık gelecek. E tamam. beş öğrenci toplam kaç sayfa okuyor? E çok güzel. bir, iki, üç. üç ile on ikiyi çarpıyorum otuz altı. Hemen şöyle maviyle mi yapalım? Maviyle yapalım daha belirgin olsun. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı on iki. Hocam burası yetmiş iki, otuz altı. Hemen buradayız. bir, iki, üç, dört. Hocam dört ile on ikiyi çarpıyoruz. Buradaki değerimizi kırk sekiz olarak buluyoruz. Tamam. Şuradaki altmışı artık silebilirim. Farkı göstermek için yapmıştım bunu. Bunu da kırmızı renkte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hocam sekiz çarpı on ikiden burası doksan altı. Mavi ile devam edelim rengimize. Hemen alanları ayırdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı on ikiden yetmiş iki, yetmiş iki, doksan altı, kırk sekiz, yetmiş iki, otuz altı. Buradaki tüm değerleri topladığımız zaman üç yüz yirmi dört ile sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar.
Kaç adet aldığı birim fiyatı. Hocam otuzu beş ile çarpacağız yüz elli T L. elliyi iki ile çarpacağız yüz T L. kırkı dört ile çarpacağız yüz altmış T L. Bunları bir güzel toplayacağız dört yüz on T L diyebiliriz arkadaşlar. Bu haliyle de aslında testlerimizden son testimize, kırk sekizinci testimize merhaba demiş olacağız sevgili arkadaşlar. Güzel sorularımızla devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, basit düşünelim. Basit yorum yapalım. Satılan balık türlerinin ağırlıklarına göre dağılımı iki dilim buraya verilmiş. bir, iki, üç, üç dilim buraya verilmiş. bir, iki, üç, dört, dört dilim buraya verilmiş. iki, üç, dört. Bunların katını alabilirsin. Al onuncu katını. Burası yirmi, burası otuz, burası kırk. Hocam yirmi, otuz, kırk. Hayırlı uğurlu olsun. Cevabımız B şıkkı. Hocam niye onuncu katını aldık? Şıklardaki değerlere baktığımız zaman onuncu katını almamız daha uygun olacak dedik arkadaşlar. Geldik buraya. Buradaki sorumuz da bizim için çok önemli ve kıymetli. Bunu da iyi ve tane tane bir şekilde çözelim. Aşağıdaki grafikte bir öğrencinin hafta içi günlerde çözdüğü soru sayıları verilmiş. Perşembe günü çözülen soru sayısı çarşamba gününden fazla, salı gününden azdır. Bak arkadaşım, toplam dört yüz soru. yüz ile altmışı bir güzel toplayalım. Hocam dört yüzden biz yüz altmışı bir güzel çıkarttığımızda iki yüz kırk elde ediyorum. üç günümüz var. Eşit bir şekilde böldüğümde seksen olması lazım. seksen, seksen, seksen. Benden çarşamba gününün en fazla olmasını istiyor. Arkadaşlar çarşamba günü en fazla ama ne diyoruz? Perşembe çarşambadan fazla olacak. O zaman burayı bir arttır, burayı bir azalt. E, salı gününden de az olması lazım. Bence inanılmaz doğru bir şekilde yerleştirdik. Bura seksen bir, bura yetmiş dokuz, bura seksen olursa ben çarşambayı en fazla gün olarak ayarlamış olacağım. İkinci sorumuzda doğru cevabını A şıkkı olarak belirledik diyelim. Üçüncü sorumuza geçelim. Ali kumbarasına her gün beş T L, on T L, yirmi T L banknotlardan birisini atıyor. E atsın, güzel para biriktiriyor. Ali belirli bir süre sonra kumbarasını açtığında beş, on, yirmi T L'lik paraların toplam değerinin birbirine eşit olduğunu görüyor. Buna göre cevabımız hangisidir diyor. Bak arkadaşım kırkı burada beş ile çarp. kırkı beş ile çarptık iki yüz. Hocam yirmiyi on ile çarptık iki yüz. Hocam onu yirmi ile çarptık iki yüz. Hayırlı uğurlu olsun. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı arkadaşım. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Güzel bir soru bu. Ahmet okumaya başladığı bir romanı okurken her günün sonunda kaldığı sayfa sayısını aşağıdaki tabloya yazıyor. Pazar günü kitabı bitiren Ahmet salı ve cumartesi hariç toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Bak arkadaşım pazartesi günü kırk, doğru mu? İkinci gün seksen beş. seksen beşten kırkı bir güzel çıkartalım. Burası kırk beş. Bak buna göre hareket edeceksin.
Hocam yüz altmıştan seksen beş çıkaracaksın. Aslında okuduğu sayfa sayısını buna göre bulmaya çalışıyorsun. yüz altmıştan seksen beş çıkarttığımız zaman yetmiş beş elde edeceğiz. iki yüz kırk beşten yüz altmış çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz seksen beş. Yine üç yüz on değerinden iki yüz kırk beşi çıkarttığımızda altmış beş. üç yüz kırk beşten üç yüz onu çıkartacağız otuz beş. Yani buradaki artış miktarı senin o gün okuduğun sayfa sayısını verecek sana. O yüzden böyle hesaplıyoruz. üç yüz doksandan üç yüz kırk beşi çıkarıyoruz kırk beş. Yani pazar günü mesela kırk beş sayfa okudu. Bir önceki gün üç yüz kırk beş, üç yüz doksana çıktığına göre demek ki pazar günü kırk beş sayfa okudu. E ne diyor bana? Ne diyor bana? Diyor ki salı ve cumartesiyi sayma. Cumartesiyi ve salıyı sayma. kırk, yetmiş beş, seksen beş, altmış beş, kırk beş. Bunların hepsini topladığımız zaman da elde edeceğimiz değerimiz kaç olacak arkadaşım? üç yüz on olacaktır diyebiliriz dedik. Kalemimizi bırakabildik sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, evet beşinci sınıflarım. Bayağı konu olarak ilerledik ve ilerlemeye de son hız devam edeceğiz diyelim. Bitişe geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir başka konu anlatımı ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.